Çocuklar, şimdi çok şaşıracağınız bir illüzyon yapıyorum. O yüzden çocuklar şimdi ortaya bakın. Buraya odaklanın. Buraya bakın. Bakın çocuklar, bakın çocuklar, bakın çocuklar. Çocuklar ortaya odaklanarak bakmaya devam edin. Evet çocuklar, ortaya bakmaya devam ediyoruz. Ortaya odaklanın. Ortaya bakmaya devam edin. Gözünüzü ortadan ayırmayın. Gözünüzü ayırmadan bakmaya devam edin. Bakın, bakın, bakın. Bol bol bakın. Ben dur diyene kadar bakın. Bakmaya devam edin. Bakın, bakın, bakın. Bakıyoruz çocuklar, bakıyoruz çocuklar. Çocuklar bakmaya devam, bakmaya devam, bakmaya devam, bakmaya devam. Ve şimdi çocuklar etrafa bakın. Çok şaşırtıcı, ilginç bir şey göreceksiniz. Çok şaşıracaksınız.